Al canım, al. Bu da benim hatırım için. Aa.
Canım rahat bıraksana çocuğu.
Aa, ben ağzına tıkıştırmasam açlıktan ölür anneciğim.
Birkaç gün bizle kalıp öyle çıksaydınız yolculuğunuza.
Öyle ya, daha doyamadık ki size.
Ne, biz birbirimize doyduk mu ki hanımefendi? Şeyi, affedersiniz, büyüklerin yanında duygularımı denetlemeyi bir türlü öğrenemedim.
<laughs> Ay çok hoşsunuz hepiniz, kusura bakmayın sinirlerim bozuldu. Aa, bu da ne? Bu da nereden çıktı?
Sabah bırakmışlar kapıya. Düğün armağanı herhalde. Sürprizi seven biri olsa gerek.
Oh, pek de büyük bir paket. Acaba içinde ne var?
Ne var acaba?
Aa, anneciğim bu bir kürk. Aa, <laughs> kimmiş bu çılgın böyle? Yaz gününde de kürk mü armağan edilirmiş?
Bu kız böyle işte, her şeye bir kulp takar.
Kimden geldi acaba? Üstünde boş bir kart var babacığım.
Esprili bir vatandaş galiba.
Ruhların armağanı herhalde. Onlar da kartlara isim yazacak değiller ya. <laughs>
<laughs> Var mısın bunu satıp bir sürü mayo alalım kendimize?
Aa, sanki mayosu yokmuş gibi.
Ha? <laughs> Anneciğim, biz birazdan gidiyoruz. Al, bu kürk sana yakışır. Hoppa! <laughs>
Al bakalım arabanızın anahtarlarını. Hadi kızım.
Sağ ol babacığım, sağ ol. Hadi gel sevgilim, gel. Bay bay.
Güle güle.
Buyurun anahtarınızı. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Aa, bir dakika. Az daha unutuyordum. Bu paketi sizin için bıraktılar.
Kim?
Bilemiyorum. Adınızı verip küçük bir çocuk bıraktı.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Aa, Selçuk? Şey, kutu boş çıktı.
Boş mu?
Kürkün içinden de böyle boş bir kart çıkmıştı.
Biri bizimle dalga geçiyor ama kim?
Buraya geldiğimizi kimse bilmiyor ki.
Çocuklardan biri şaka yapıyordur. Boş ver canım.
<laughs>
Şimdi bir duş alıp doğru gezmeye.